Okay, je... bien sûr bien sûr je me sens beaucoup mieux et j'ai repris les entraînements ya je remets en pour elbette elbette e, kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. E, antrenmanlarıma yakın başlama e, tekrardan sahneye çıkmak için ya e, sahaya çıkmak için antrenmanlarıma başladım. Yakın zamanda da forma kavuşacağım. Transfer süreciyle ilgili bize nasıl Transler. bilgiler verir? Transler. Est-ce que tu peux nous expliquer la période de transfert. Ben, j'étais très content, ils sont venus début de, de mercato pour pour négocier pour pour c'était très clair leur plan et voilà, j'étais très content de venir. Euh, transfer sezonunun başında eee görüşmelere başladıkları için çok teşekkür ederim eee Trabzonspor tarafından. Eee bu görüşmeler gayet eee pozitif sürdü ve buraya geldiğim için de çok mutluyum. C'était comment? J'étais très content parce que c'est un club, c'est un grand club en Turquie et c'est un honneur de, de représenter ce club et ouais, j'étais fier, j'étais très fier. Euh... bu Türkiye'deki büyük kulüplerden biri olan Trabzonspor'dan teklif aldığım için gerçekten çok mutluyum. Ee, bu benim için bir onurdur ve burada bulduğum için gurur, bulunduğum için gurur duyuyorum. Kendisini nasıl tanımlamak ister bu oyun özellikleri olarak? Je suis un joueur qui qui joue toujours vers l'avant. Je suis un je suis un milieu de terrain très très actif. Et voilà, ils vont kiffer, dis-leur. Ils vont kiffer. Ben genellikle arka tarafa sarkan bir özelliği olan bir oyuncuyum. Aynı zamanda çok aktifimdir. Oyuncular ve taraftarlar beni çok sevecekler. Onu söyleyebilirim. Peki Süper Lig'le alakalı bilgisi var mı? Neler düşünüyorsunuz? Ne Süper Lig'i. Evet, bu Evet, bu şampiyonu. Evet, bu şampiyonu. Evet, bu bu şampiyonu. Evet, bu şampiyonu. Evet, takip ettim. Evet, bu şampiyonu. Evet, bu şampiyonu. J'ai sen Öncelikle şunu söyleyeyim söylemek istiyorum, bu bildiğim birlik, takip ettiğim birlikte büyük kulüplerin olduğu birlik, Trabzonspor da tabii ki de doğal olarak takip ediyorum. Nasıl oynadıklarını, neler, nasıl şekilde oynadıklarını da biliyorum. Dolayısıyla bu da benim adaptasyonuma faydalı olacak. Teleport eden numar mı? Numar 8. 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 8 etta. <laughs> Ni <laughs>